Faruk ve Bilal çok komiktiler. Her şeye gülerlerdi. Cinlere bile. Onlar için cinler masaldı. Sihirli yaratıklar mı, hayaletler mi, saçmalık ya da öyle sanıyorlardı. Faruk, cesur görünmeyi severdi. Bilal biraz korkaktı ama belli etmezdi. Birlikte dünyanın en komik insanları olduklarını düşünürdüler. En azından korkunç bir şey olana kadar. Bir gün Faruk bir fikir buldu. "Hey Bilal," dedi. "Ormanda korkunç bir ev varmış. Gidelim mi?" Bilal biraz tereddüt etti ama Faruk'un kahkahalarına dayanamadı. "Tamam," dedi. "Gidelim de şu cinleri de görelim." Gece olmuştu. Orman karanlıktı. Ağaçlar rüzgarda ürkütücü sesler çıkarıyordu. Faruk ve Bilal ormanda yürüyorlardı. Kalpleri hızlı atıyordu ama korkmadıklarını söylüyorlardı. Tabii, tabii. Sonunda eve vardılar. Ev karanlık ve ürkütücüydü. Kapıları gıcırdıyordu. Pencereleri kırılmıştı. İçeriden tuhaf sesler geliyordu. "Hadi girelim," dedi Faruk, cesur bir şekilde. Ya da en azından cesur görünmeye çalışarak. İçeri girdiler. Ev tozlu ve örümcek ağlarıyla kaplıydı. Kokusu da kötüydü. Çok kötü. "Burası ürkütücüymüş," dedi Bilal sesi titreyerek. Faruk gülmeye başladı. "Korktun mu?" diye sordu. "Ben mi? Asla," dedi Bilal. Birden dışarıdan bir ses duyuldu. Ezan sesi. Yatsı namazı vaktiydi. Faruk ve Bilal birbirlerine baktılar. Bir ürperti hissettiler. Hava ağırlaşmıştı sanki. Sonra sesler başladı. Önce hafif bir tıkırtı, sonra bir hışırtı. "Ne o?" diye fısıldadı Bilal. "Faredir o," dedi Faruk sesi biraz titreyerek. Ama ikisi de bunun fare olmadığını biliyordu. Fareler böyle sesler çıkarmazdı. Sesler gittikçe arttı. Hışırtılar, çığlıklar, fısıltı evin her yerinden geliyorlardı. Faruk ve Bilal korkudan dona kalmışlardı. Artık kahkaha atmıyorlardı. Cinlerin gerçek olduğunu anlıyorlardı. Ve sonra olanlar oldu. Bilal'in çantası aniden havaya yükseldi. Çanta havada sallanıyor, sanki görünmez bir el tarafından tutuluyormuş gibiydi. Bilal şok içindeydi. "Çantam!" diye bağırdı. Faruk da şaşkındı. Gözleri fal taşı gibi açılmıştı. Hayatında hiç böyle bir şey görmemişti. Bu bir şakaya benzemiyordu. Bu gerçek bir cin işi olmalıydı. Çanta havada birkaç saniye daha sallandıktan sonra hızla yere düştü. İçinden kitaplar, defterler ve Bilal'in beslenme çantası saçıldı. Ama içlerinden biri eksikti. Bilal'in en sevdiği kalemi. Kalem ortadan kaybolmuştu. "Kaç!" diye bağırdı Faruk. Artık cesur falan değildi. Korkudan aklı başından gitmişti. Bilal de aynı fikirdeydi. İki arkadaş evden olabildiğince hızlı koştular. Arkalarından tuhaf sesler geliyordu ama durmadılar. Dönüp bakmadılar. Ta ki ormanın derinliklerine, evin görünmediği bir noktaya gelene kadar koştular. Nefes nefese kaldılar. Kalpleri göğüs kafeslerini parçalayacakmış gibi atıyordu. Ama hayattaydılar. Ve bir daha asla cinlerle dalga geçmeyeceklerdi. Bu kesinlikle emin oldukları bir şeydi.